Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengi ve tadı ile şahane bir salata hazırladım. Sunumu ile göz dolduran salatamızın yapımına başlayalım. Tencereme 2 su bardağı şalgam suyu koydum. Üzerine 2 su bardağı da içme suyu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Haşlama suyuna tuz atmıyorum. Şalgam suyunun tuzu yeterli olacaktır. Su kaynayınca içerisine bir paket kuskusu ekleyip suyunu çekene kadar haşlamaya bırakıyorum. Kuskuslarım haşlandı. Suyunu çekti. Harika bir rengi oldu. Şimdi karıştırma kabımıza boşaltıp soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kuskusların içerisine mısır ekliyorum. Küçük küçük doğradığım kornişon turşumu da ekliyorum. Dereotu ve maydanozu da ekledikten sonra yarım çay bardağı zeytinyağı ve nar ekşisi ekleyip malzemeler birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Tuz eklemek isterseniz önce tuzuna bakıp öyle ekleyin. Şalgam suyunun tuzu yeterli gelebilir. Salatanızın içerisine istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ne kadar zengin olursa o kadar lezzetli olacaktır. Salatayı yaptıktan sonra buzdolabında 2-3 gün saklayabilirsiniz. Sunumu ile göz dolduran bu farklı ve lezzetli salatayı deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.